Inlay onlay dolgular özellikle dolgu yapılamayacak kadar diş dokusu kaybının bulunduğu durumlarda uygulanan yöntemlerden biridir. Inlay ve onlay'de seçeceğimiz materyal, yani porselen mi yoksa kompozit esaslı mı olacağını, diş kaybının durumuna, hastanın yaşına, ağız hijyenine, karşıt çenedeki dişlerin restorasyonuna, dişlerin kapanışına ve hastanın diş sıkıp sıkmamasına göre seçmekteyiz. İndirekt olarak hazırlanan bu dolgular ölçü alındıktan sonra laboratuvar ortamında veya dijital sistemlerle hazırlanıp özel ajanlarla yapıştırıldığı için çiğneme kuvvetleri karşısında çok daha dayanıklıdır. En büyük avantajlarından biri kron kaplamaları bir alternatif tedavi olup dişlerde daha az madde kaybını sağlamaktadır. Ayrıca indirekt hazırlandığı için dişler arası kontaklar, diş morfolojisi ve diş rengi çok daha iyidir.